Eyvah eyvah arkadaşlar, gördünüz mü? Kazmamızın da neredeyse canı bitiyor ya. Diğer kazmalarımızın canı bitti. Tahta kazmaya kalmıştık. Bir tane de elmas bulabildik sadece. Ama bugün aklımda bir plan var. Onu yapacağım. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Neredeyse kırıldı kırılacak ya. Bir tane de elmasımız var. Arkadaşlar bir şey görmüştüm. Onu deneyeceğim, inşallah olur. Bunu da böyle koy. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Bu diye pickaxe diyor. Tahta elmas kazma. Çok da hızlı kazıyor ya arkadaşlar, ne kadar mükemmel bir şey. Oo ne güzel ya, ne güzel. Gördünüz mü arkadaşlar, bunu bir tık daha maden yapabiliriz. Oh oh oh, ne güzel ne güzel ya. Burada demir de bulduk. Demirleri de kazalım. Şöyle kazalım demirleri, demirleri de kazalım. Şuraya meşalemizi de koyalım. Arkadaşlar gördünüz mü ya, ne güzel şey çıktı karşımıza. Bunu yeni görmüştüm. Yeni zorluk derecesiydi bu. Baksanıza arkadaşlar, ne güzel tahta kazma. Ama tahta kazma da değil tam olarak. Hem elmas kazma hem de tahta kazma arkadaşlar. Mükemmel değil mi ya? Siz de bunu deneyebilirsiniz. Aşağıda olup olmadığını belirtebilirsiniz arkadaşlar ya. Hemen şunu şöyle alalım. Ya yanlış oldu. Bunu böyle alalım. Bunu böyle alalım. Ne olur ne olmaz diye birazcık daha maden yapalım arkadaşlar. Siz nasılsınız o sırada? İyi misiniz? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize teker teker kalp atıp cevap vereceğime söz veriyorum. Biraz daha demir bulduk. Dersleriniz nasıl gidiyor? Derslerinize giriyor musunuz? Sınavlarınız bitti mi? Arkadaşlar çok merak ediyorum onları aşağıda yazmayı unutmayın, olur mu? Ben bu kadar yeter sanırım. Ben yukarı doğru çıkayım. Bu kadar yeter bize. Bu burada kalsın. Yukarı doğru. Kömürleri de alalım birazcık. Birazcık kömür alalım. Kömür lazım olur çünkü arkadaşlar. Kömür kazmayı unutmayın madenlerde. Siz de madene indiğiniz zaman, tamam mı? Şimdi bir tık daha kömür kazalım birazcık birazcık. Şurada da varmış. Burada da var. Burada da. Bunları da alalım. Sonra gidelim. Bunları da alalım. Bütün kömürleri alalım arkadaşlar ya. Kalmasın kömür falan. Heh, aldık kömürleri. 21 tane de kömürümüz oldu. Ne güzel ne güzel. Orada çalışma masası neredeydi ya çalışma masası? Heh, burada da çalışma masası var. Buradan arkadaşlar hemen ocak yapalım iki tane. Ne olur ne olmaz. Şu demirlerimizi kullanmak için. Bunu böyle koyalım, bunu böyle koyalım. Bunlar pişsin, o sırada biz de yukarı çıkalım arkadaşlar ya. Neredeyse zaten dışarıdaymışız. Keşke bir tık daha demir bulabilseydik ya. De demir demişim arkadaşlar. Elmas bulabilseydik. Diğerlerini de bu şekilde yapardık. Bir sürü elmas eşyamız olurdu. Siz de bu sırada video like atmayı unutmayın. Ben de aşağıya girip demirlerimi alayım ya. Ama şu elmas kazma çok güzel oldu arkadaşlar. Hem elmas hem tahta. Tahta kazmanızı siz de değerlendirip artık böyle hem elmas hem tahta kazma yapabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın bunu, tamam mı? Şunu alalım. Bir tane daha gelsin. Hemen kask ayakkabı yapalım kendimize. Ayaklarım çok üşüdü arkadaşlar ya. Siz de ayakkabı giymeyi unutmayın. Sıkı sıkı giyinin. Kış geldi yani artık. Neredeyse bitecek ama hala çok soğuk. Böyle böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Hemen şunu giyelim. Şöyle gidelim bakın. Ne güzel oldu ya, ayağımız artık üşümüyor. Onlar da pişince tekrardan ineriz aşağıya. Onları da alırız.
Yukarı çıkayım arkadaşlar. Buralar bir tık sıkıntı ya. Ben kaçayım buralardan. Heh, kaçtım. Bunu da böyle koyalım ya. Buraya neden konulmuyor bu? Konulmuyor bu buraya. Buraya da konulmuyor. Buraya konuldu ama. O ne güzel duruyor meşale. O sırada siz de aşağıdan hemen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ya. Arkadaşlar hemen geri geldim. Bakın burada bir yer buldum. Burası çok garip bir yer ya. Bir tane daha elmas buldum arkadaşlar. Şimdi bakalım bu kazmayı yaptık. Evet arkadaşlar, baltayı da yaptık. Ne güzel oldu, gördünüz mü? Elimde hem elmas hem de tahta olan bir balta var. Bakalım bu nasıl hızlı kazıyor mu? Kırabiliyor muyuz yani ağaçları? Hemen hızlı. Oo, çok hızlı kesiyor arkadaşlar ağaçları. Siz de kesinlikle denemelisiniz yani bunları kesinlikle kendi oyununuzda deneyin. Şurada bir yer gördüm. Orada ne var acaba? Çok merak ediyorum ya. Bunu da gidelim hemen bakalım şimdi. Oradan belki elmas kılıç çıkar. Bir tane elmas kılıç çıkar da şey yapabiliriz arkadaşlar. Hem tahta hem elmas kılıç yapabiliriz. Tam konuşamadım ya. Burası çok garip bir yer. Buradan birazcık şey alalım. Bu nedir şeylerinden alalım. Alevlerden alalım ki evimizin dekorasyonunda kullanabiliriz. Siz de o sırada aşağıda en iyi dekorasyon fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Bakın buralar çok şey sıkıntılı mekanlar. Sandık var burada. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü ya? Bir sürü şey çıktı, havuç çıktı, bir sürü altın havuç çıktı, bir sürü çakmak taşı çıktı, çakmak çıktı. Elmas, altın elma bile çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Elmas kılıç çıkmamasına rağmen altın elma bile çıktı. Ben hemen şu elmas şeyleri yiyeceğim. Altın havuçları yedim arkadaşlar. Elmas havuç diyordum az kalsın ya. Burada da şey var, altın var. Hemen nasıl çıkabiliriz oraya? Şu taşlarla çıkalım oraya arkadaşlar. Şu altını da kazalım da lazım olur yani. Altın da kesin lazım olur. Bu arada gece de oluyor. Ben de buradan kaçmam gerekiyor. Hemen evime gidip uyumam gerekiyor. Siz de o sırada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Peki.